Teşkilat diz analizimiz. Hepiniz hoş geldiniz. Ahmet Uğur Sayın Gürcan karakteri ile Teşkilat dizisinde sergilediği performans izleyiciler tarafından büyük beğeni toplamıştı. Ancak diziye ara verdiği bu sebeple Gürcan karakterinin yeni bölümlerde yer almayacağı yönündeki iddialar dizinin sadık izleyicileri arasında büyük merak uyandırdı. Ahmet Uğur Sayın yokluğu. Özellikle dizinin teknoloji ve strateji odaklı sahnelerinde hissedilen bir boşluk yaratmış durumda seyirciler. Bu ayrılığın dizinin hikayesinin akışına ve karakter dinamiklerine değişiklik olacağını düşünüyor. Teşkilat dizisinde Gürcan geri dönsün diyenler, videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.